Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün balık şoklamak isteyen arkadaşlara balık nasıl şoklanması gerektiğini öğreteceğiz. Şu balıkları çeker misiniz? Şimdi bu kasanın içindeki balıklar hepsi taze, hepsi sabah balığı. Bunların yalnız hepsi difrize girmiyor. Difrize korsanız bunların hepsini zehirlenirsiniz. Yani bunu açıklama olarak göstermek istiyoruz insanlara. Bir kasa balığın içinden ancak 3 ya da 5-4 kilo difrize girecek şekilde balık çıkar. Yani bu ne demek oluyor? Her balık difrize atılarak şoklanmaz. Bunun için sebebini göstereceğiz şimdi. Dikkatli takip ederseniz birazdan cevabını alacaksınız. İlk baş balıkların içine bakıyoruz. Balıkların hepsi tok fakat biz sizin şöyle tok olan balıklar var. Bir de aç olan balıklar var. İlk baş bir tane aç balık buluyoruz. Size keserek balığı gösteriyoruz. Bu balık difrize girebilecek olan bir balık. Kesiyoruz, içine bakıyoruz. İçinde bir şey yok. Midesi boş olan bir balık. Yani ölürken karnı açmış bu balığın. Dolayısıyla bu balık difrize girebilecek olan balık. Bunu buraya bırakıyoruz. Bir de tok balık buluyoruz. Bu da şekilde gördüğünüz gibi tok ama bunun içindeki yem biraz az olmuş. Şöyle net görülecek bir tane yem bulalım. Yemini.
Ay ben geliyorum birazdan.
Şimdi bu balığı da kesiyoruz. Açıyoruz. İçinden ne çıkacak hep beraber takip ediyoruz. Bu balık şoklanmayacak olan bir balık. Tazeline tazedir, sabah balığıdır ama bu balık kesinlikle difrize konmaması gereken bir balık. Bu balığın içini açıyoruz. Bakıyoruz içinde ne var. Şöyle net şekilde açıyoruz. İçinden başka bir balık çıkıyor. Dolayısıyla bu balık ölmeden önce istavrit yemiş. Şekil A'daki gibi bu istavrit büyük ihtimalle de bozulmuştur içinde. Bu eğer balığı alır da difrize korsak, difrizde bu balık içindeki balık bozuk olduğundan dolayı diğer balığı bozacaktır. Şekil A'daki gibi bu balığı bozacaktır ve yiyen kişiyi zehirleyecektir. Yani daha değişine bakarsak o balık fazla öğütülmemiş. Bir de öğütülmüş olana bakarsak şöyle şu şekilde bir tane daha yırtalım. Size göstermek amacıyla yapıyoruz bunu. Bu balık da tok bir balık. Bu balığın içindeki daha da bozuktur büyük ihtimalle. Şöyle bir bakalım. Balık tok olduğu için ölürken tok ölmüş bu balık. Karnındaki balığı şekil A'daki gibi görürseniz yani bozulmuş bir durumda. Yani leş durumunda şu anda içinde karnındaki balık. Bu balık difrizde bir ay falan durduğu zaman zaten direkt bu içindeki bozuk balık bu balığın vücudunu zehirleyeceğinden dolayı siz bu balığı difrize korsanız bu balığı yerseniz ölürsünüz. Bu bilgilendirmeyi arkadaşlar sizin için yaptık. Ben döner misiniz? Bu bilgilendirmeyi yaptık. Sayfamızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.